Arkadaşlar işte Ukrayna'dan gelen kardeşlerimiz şu anda yanımızda. Öncelikle kendilerine vatanımıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Evet, çok çok geçmişler olsun. Arkadaşlar işte hemen bakın Ukrayna'dan gelen e, devletimiz e, tarafından böyle tahsis edilip getiren e, gelen otobüsler de burada. Merhabalar, hoş geldiniz, welcome. Arkadaşlar işte böyle otogarda altı yedi tane otobüsle vatandaşlarımız böyle gelmiş durumda. İşte kardeşlerimize burada hemen röportajlar yapmak üzere ben yanlarına doğru ilerliyorum sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar şu anda Esenler Otogarı'ndayız ve yanımızda Ukrayna'dan e, devletimizin imkanlarıyla gelen kardeşlerimiz var. Öncelikle vatanımıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. İsim nedir?
Emre.
Emreciğim sizin? Mustafa sizin? Berk.
Mert.
Mert sizin?
Cenkay.
Cenkay. Şimdi arkadaşlar e, tabii biz de ekranlardan izledik. Hepsini için samimi söylüyorum, dua ettik. Çok kötü günler geçirdiniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, öncelikle duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz? Yani buraya geldiniz. Bir de orada nasıl böyle stresli kötü günler geçirdiniz?
Stresli günler geçirdik tabii ki de. Bir gün uyuduk, gece bir bombayla uyandık. Ee, ondan sonra ister istemez bir stres oldu hepimizde. Ee, bekledik, devletimize yardım bekledik. Ülkenin her yerinde bir ufak tefek sıkıntılar vardı.
Siz hangi şehirdeydiniz orada?
Biz Odessa'dan geldik.
Odessa.
Ee, geldiğimiz son gecede zaten otobüse binmeden önce yoğun bir sıkıntı vardı. Mermi sesleri, roket sesleri duyduk. Şehrin içinde değildi belki ama seslerini duyabiliyorduk.
Siz orada e, evde mi kaldınız, sığınağa indiniz mi?
Biz evde kaldık. Ondan sonra Türk konsolosluğuna gittik orada. Otobüs kalktıklarını öğrendik. Hemen bize yardımcı oldular. Devletimiz bizi buraya kadar getirdi. Teşekkür ederiz.
Devletimiz bu konuda çok duyarlı değil mi gençler?
Duyarlı duyarlı teşekkür ederiz. Elinden geleni yaptı bizim için.
Şimdi orada kalan kardeşlerimiz var. Asıl bu röportaj yapmamızın sebebi de o. Ee, o kardeşlerimize tavsiyeniz neler olacak? Onu da bir sizden alalım böyle. Ne yapsınlar?
E onlar da Türk evinde beklesinler, Türk konsolosluğuyla iletişim halinde kalsınlar. Devletimiz elinden gelen yardımları yapıyorlar zaten. E, onlar da en kısa sürede buraya geleceğine inanıyorum. Devletimiz elinden geleni yapacaktır. Teşekkür ederiz tekrar.
Rica ederim. Buradan ailene, arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir şey daha soracağım.
Sadece eve gitmek istiyoruz.
Efendim?
Sadece eve gidip dinlenmek istiyoruz.
Nerede kalıyorsunuz? Memleket neresi?
Ee, Aydın Kuşadası.
Aydın Kuşadası. Ben de Balıkesirliyim. Ee, Aydın'da bu kardeşimizin ailesine ve bütün sevenlerine ve bütün milletimize burada sevgiler, selamlar diyoruz. Hemen kardeşimizin yanına geleceğim. Ee, isim ne tekrar? Mustafa. Mustafa'cığım memleketimize hoş geldin tekrar İstanbul'umuza. Ee, sen orada nasıl günler geçirdin ve şu andaki ruh halini bir hal, e, öğrenebilir miyim? Çok merak ediyorum.
Şöyle söyleyeyim. Biz oradayken işte e, şehirlerde hava savunma sistemleri genelde yukarıdan gelen füzeleri etkin hale, e, etkisiz hale getirmeye falan çalışıyorlardı. Şehrin içinde çok fazla bir çatışma olmadı zaten. Ama şehrin içine giren askerlerin de...
Sen hangi şehirdeydin?
Ben de Odessa'daydım, aynı yerden geliyorum.
Odessa'da hep beraber böyle.
Evet, hepimiz hep beraber geldik.
Zaten evlerimizin arası bir kilometre falan. Biz bayağı kalabalık bir şekilde kaldık. Hepimiz bir eve toplandık.
Böyle peki çok tehlikeli, ölüm tehlikesi atlattınız mı gençler? Onu merak ediyorum.
Ee, bizim o tam kaldığımız binanın iki arka binasına bomba düştü. En fazla yaşadığımız şey o oldu. İşte silah seslerini falan duyduk. Çok fazla bir şey olmadı. Yine de e, şöyle söyleyeyim. Yani haberlerde nasıl yansıtılıyor bilmiyorum ama çoğu şehirden yine Rusya'nın çekildiğini yani e, şehrin dışına püskürtüldüğünü falan söylüyorlar. Bu konuda Zelenski'nin başarılı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten iyi bir başkan olduğunu düşünüyorum. İnşallah Allah Ukrayna'nın yardımcısı olsun.
Arkadaşlar biz de Türk milleti olarak mazlum milletlerin yanındayız. Atatürk'ümüzden bu yana ve bütün tarih sahnesi Osmanlı'dan bu yana her zaman e, dil, din, ırk gözetmeden mazlum e, milletlere her zaman sahip çıkmış bir e, milletiz Türk milleti olarak. Bu anlamda kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Ve Ukrayna'ya da e, bu arada e, başta e, tabii ki Zelenski olmak üzere bütün Ukrayna halkı çok sağlam bir direnç gösterdi Ruslara karşı. Bütün Ukrayna halkını buradan e, gerçekten tebrik ediyorum ve bütün dünya, e, ülkemiz onların arkasında diyoruz ve mutlaka Ukrayna halkı zafer kazanacaktır ve ikinci cumhuriyetini e, Ukrayna Cumhuriyeti'ni ilan edecektir diyoruz. Ve e, bu gerçekten e, Rusya'nın bu e, pervasız saldırısına e, Ukrayna halkı en güzel zaten cevabı verdi. Kardeşim senin memleket neresi Mustafa?
Aydın Söke.
Aydın Söke, çok güzel. Buradan Aydın'da şimdi ben akşama yayınlayacağım. E, sağ salim geldin, ailen, arkadaşlar neler söyleyeceksin Mustafa?
Teşekkür ederim. Yani söylenecek bir şey yok zaten, artık geldik memleketimizdeyiz. Bu saatten sonra bir gün burada dinleneceğiz. Buradan da memleketimize geçip hayatımıza devam edeceğiz. İnşallah en kısa sürede olaylar biter, geriye döneriz diye bekliyoruz.
İnşallah. Mustafa bir şey daha soracağım. Dışişleri Bakanlığımız falan sürekli sizinle kontak halinde miydi?
Evet, ben konuştum şahsen.
Ee, bizi sürekli aradılar. Telefonlarla işte T C kimlik numaralarımızı bıraktık, telefonlarımızı bıraktık. İlk iki gün pek bir şey olmadı, tahliye planımız yok dediler. Ama üçüncü günde bizi aradıklarında işte e, konsolosluğa gelin, otobüs kaldıracağız, evde kaç kişisiniz deyip pasaport numaralarımızı falan aldılar. Ondan sonra e, konsolosluğa gittik. Konsolosluğa bayağı iki bin, iki bin üç bin kişi belki gelmişti. Dediler ki sadece aranan kişiler bugün gidecek, yarın tekrar otobüs kaldıracağız dediler. Ardından bir üç araç daha geldi. Onları da ismini yazdıranlar aldılar. E, biz yola çıktık işte. E, Romanya'ya geçtik. Yaklaşık beş altı saat Romanya yolculuğumuz sürdü. E, Romanya'dan ilk iki otobüs geçti. Üçüncü otobüste biz bayağı bir süre bekledik Ukrayna sınırında.
Ama e, arkadaşlar o geçişlerde çok sıkıntı yaşamadınız değil mi?
İlk iki otobüs hiçbir sıkıntı yaşamadı. Yalnız bizim otobüse mesela bir sıkıntı düştü. Mesela Emre ve Cenkaylar e, saat on bir şeyiyle e, feribotuyla direkt Romanya'ya geçerken biz akşam saat beş gibi, beş, beş, beş buçuk civarı Romanya'ya geçtik.
Nedir abi o?
Çünkü sınıra çok fazla Ukraynalı gelmişti. Ukraynalılara biraz daha öncelik gösterdiler. Biz geçtikten sonra akşam on bir gibi otobüsleri kaldırdılar. beş altı otobüs Romanya'dan yola çıktık ve buraya geldik. İşte oraya gittiğimizde yemeğimizi verdiler, içeceğimizi verdiler,
Bulgaristan üzerinden buraya geldim.
Ne güzel maşallah.
battaniyeler verdiler. Her şeyi yaptılar yapılabilecek.
Evet arkadaşlar bir de size şundan biraz önce söyledim ya Mustafa. Şunu öğrenmek istiyorum. Ukrayna halkı bu arada çok güzel direniyor değil mi Ruslara karşı?
Tabii ki.
Evet.
Yani şu an mesela
Siz ne hissettiniz? Zafer kazanacak değil mi Ukrayna? Biz öyle hissettik.
Kazanacak yani. Biz de bırakıp gelmek istemedik aslında.
Ee, kendi ülkemiz olsaydı yine gelmezdik. Çünkü biz de alıştık buraya.
Tabii.
Uzun zamandır yaşıyoruz orada.
Ailemiz perişan durumda olmasaydı ben gel- gelmeyecektim zaten, orada kalmayacaktım.
Yani orada beklerimiz olmasaydı
Ukrayna için savaşırdık diyorsun yani.
Yani savaşmak demeyelim de yani yine
gelmezdik yani.
Onlara moral motivasyonu veriyorsunuz en azından.
elimizden geleni yapardık. Ya tabii ki tabii ki.
Şimdi şöyle arkadaşlar, e, bizim Türk ulusu gerçekten Ukraynalı olmamamıza rağmen ben televizyondan da sürekli izledim. En son orayı terk eden sizlersiniz, Türklersiniz, biliyor musun?
Evet, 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 evet.
Herkes kaçtı, biz kaçmadık. Ama e, Ukrayna halkı da bunu çok iyi biliyor. Gerçekten Türk halkına Zelenski teşekkür etti. Biz her zaman Türk halkı bizim yanımızda oldu dedi. Bu anlamda ben size sizlerle gurur duyuyoruz. Orada Türk halkını en güzel şekilde Türk milletini temsil ettiniz. Bunu bütün açık yüreğimle söylüyorum. Sağ olun, var olun. Allah sizlerden razı olsun.
Allah sizlerden razı olsun. Teşekkür ederiz.
Amin. Rica ederim. Hemen çok kardeşim çok teşekkürler. Sen, sen bu konuda neler söyleyeceksin? İsmin nedir?
Cenkay.
Cenkay'cığım. Ee, sen neler söyleyeceksin? Nerede yaşadın Cenkay? Öncelikle hoş geldin.
Ya biz de hoş bulduk. Biz de aynı şeyler yaşadık.
Şöyle yapalım. Işık bir şey yapmasın Cenkay.
Ee, biz de aynı şeyler yaşadık zaten. Aynı yerde yaşıyorduk biz de. Ee, yani biz de ses, bomba sesleri, silah sesleri duyduktan sonra zaten e, Odessa şehrinde sıcak çatışma başladıktan sonra konsolosluğa geçtik zaten. Telefonlarla görüşüyorduk konsolosluklarla. Ee, konsolosluğun önüne geçince zaten otobüslere bindik. Sonra ülkemize geldik.
Ne güzel.
Arkadaşlarımın dediklerine de katılıyorum aynı şekilde.
Orada kalan Türkler oldu değil mi gençler daha?
Evet.
Daha çok var, daha çok var. Onlar da hatta bugün de gelecek diye biliyorum.
Hala da gelmeye devam edenler var. Evet.
Devamı geliyor kafilenin. Elinden geldiğince devletimiz yardım ediyor. Oradaki herkesi getirmeye çalışıyor buraya.
Biraz önce sana sormuştum hani oradaki insanlar panik yapmasın Türkler, öneriniz ne olacaktı demiştim. Bir daha söyleyin gençler, yani nasıl davransın orada kalan Türk kardeşlerimiz?
E biliyorsunuz zaten Türk milletimiz korkusuz, cesur insanlar.
Evet.
Hiç kimse o yandan bir yana sıkıntısı yok. Herkes evde bekliyor.
Sadece sakin olsunlar.
Sakin olsunlar, beklesinler, dışarı çıkmasınlar.
Türkiye mutlaka onları buraya getirecek.
Buna inanıyoruz.
Ee, yani beklesinler, sakin kalsınlar sadece. Bu kadar.
Tamam. Eyvallah. Peki sen buradan kimlere, ailene, kimlere selam göndereceksin?
Ya
Sen nerelisin? Aydınlı mı?
O da aynı
ben de Aydınlıyım.
Ben de Balıkesirliyim böyle.
Türk hepsi.
Olsun hiç fark etmez. Anadolu'nun her yerinde bizim için çok değerli, çok kıymetli insanlarımız.
Fark etmez, fark etmez.
Ee, buradan sen aileni de
Ya ailemizi çok seviyoruz. Onlara buradan selam söylüyoruz.
İnşallah. Akşama kavuşacaksın değil mi ailenize?
Sonuçta evet inşallah evet.
İnşallah Allah nasip eder.
Onlar da bizim gelmemizi bekliyorlardı. Geldik. Onlar da mutlular yani şu anda geldiğimiz için.
Evet. Arkadaşlar ben de bütün canı gönülden bu kardeşlerimizi alkışlıyorum. Onlarla gurur duyuyoruz. Türk milletini en iyi şekilde Ukrayna'da temsil, e, temsil ettikleri için, gerçekten milletimizin medar iftiharı oldukları için bu genç kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar işte yayınımızın sonuna geldik. Şener Bozbey İstanbul'un sesi olarak İstanbul'un her yerinde Türkiye'yi ve dünyayı ilgilendiren olaylarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Ee, Şener Bozbey yazıp kanalımıza da abone olmayın, e, abone olmayı unutmayın diyoruz. E, eninde sonunda zafer arkadaşlar e, hak edenlerin olacaktır ve Ukrayna halkının olacaktır. Çünkü Ukrayna halkı burada Ruslar tarafından e, mezalime uğramış, işgal edilmiş bir ülke. Biz de Türk milleti ve bütün dünya olarak Ukrayna halkının yanındayız diyoruz ve zafer Ukrayna halkının olacaktır diyoruz ve sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Arkadaşlar Ukrayna'dan gelen yine devletimizin imkanlarıyla e, yanımıza gelen iki tane kardeşimiz var. Merhabalar. Aynı zamanda kameramanlığımı yaptın bugün bana.
<laughs> Problem değil.
E, isim nedir?
İsmim Berkecan.
Berkecan, hoş geldin memleketimize.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kardeşim senin isim?
Ben de Mehmet Naz.
Mehmet.
Evet.
Mehmetciğim memleketimize hoş geldiniz. Berkecan senden bahsedeceğim. Öncelikle devletimiz e, imkanlarıyla Allah razı olsun sizi buraya getirdi sağ salim. E, çok sevindik bir Türk olarak sizi burada e, gerçekten sağlıklı bir şekilde görmekten dolayı. Neler yaşadın orada Berkecan? Bir de şu andaki duygu düşüncelerini öğrenebilir miyim?
Abi e, başta Türkiye Cumhuriyeti'ne, e, devletine çok teşekkür ederiz bizi buraya getirdiği için. E, bize her zaman destek ve yardımda bulunuyor. Çok sağ olsun kendisi. E, şimdi yani bu psikoloji anlatılamaz abi. Biraz çok yoğun bir psikolojimiz var. Çünkü ben e, tabii akademide okuyordum orada.
Orada o olayları yaşamak lazım değil mi Berkecan?
Askeri bir yurt.
Nerede okuyordun Berkecan?
E, Maritime Akademi diye geçiyor.
Çok güzel.
Askerlerin de olduğu bir yurt.
Hangi şehir?
Odessa şehrindeyiz. İkimiz de Odessa şehrindeyiz.
Odessa'da, evet.
Ee, yani sabah şöyle söyleyeyim abi, beş gibi e, bir bomba patladı. E, yatağımızda uyurken titredik. Arkadaşlarımızı sabaha karşı askere aldılar. Ben Ukraynalı grup e, içerisinde okuyorum. Bir, iki grup var bizde, Türk ve Ukraynalı diye. Biz Ukraynalılarla okuyoruz. Arkadaşlarımızı askere aldılar.
Onlar Ukraynalı mıydı askere alınanlar?
Evet evet evet. Ee, bir arkadaşım var, asker bir arkadaşım var. Çocuğu falan var böyle iki üç yaşında. Ulaşamıyoruz yani, onlara da haber alamıyoruz. Yani yoğun bir psikoloji, devamlı bir e, havadan tabii ki de abi silahlar, e- eve geçtik mesela, oradan ayrıldık yurttan.
Üzerinize bombalar yağıyor.
Eve geçtik, devamlı silahlar Arkadya tarafından, işte Rus askerleri geliyor, bombalar vesaire. Çok yoğun bir psikolojimiz var. Hani inşallah en kısa zamanda da atlatacağız diye düşünüyorum.
İnşallah biz inanıyoruz.
Yani kötü bir şey abi yani.
Ee, evet, memleketimize hoş geldin. Buradan kimlere selam göndereceksin? Memleket neresiydi?
Ee, İzmir.
İzmir. İzmir'den kimlere selam göndereceksin Berkecan?
Yani aileme, anneme, babama, ablama, e, Ukrayna'daki arkadaşlarıma, herkese yani e, selam olsun. Allah herkesin yanında olsun.
İnşallah o kardeşlerim.
Dualarınız Ukrayna'da olsun yani.
Evet.
Buradan.
Ukrayna halkı da güzel bir direniş gösteriyor bu arada değil mi?
Abi müthiş bir şekilde, müthiş bir şekilde. Yani e, ben Zelenski ile cidden gurur duyuyorum. Atatürk'ten sonra e, gurur duyacak insanlar şeyine girebilir yani.
Evet, kaçmadı.
Yok, yok abi.
Milletiyle birlikte savaşmayı tercih etti. Ölümü pahasına.
Tabii ki de, tabii ki de kendisi, evet onun arkasındayız yani abi.
O yüzden bütün dünya...
Biz hani kaçmak vesaire gibi düşünülmesin. Bizim ailemiz hani cidden kötü durumlara girdi burada.
Estağfurullah. Biliyorum, biliyorum.
Ee, hastanelik oldu babamız falan.
Zaten gençler en, biliyoruz en son siz geldiniz Türkler olarak.
Aynen.
Herkes gitti.
Biz yani durduk abi, yani şey yapmadık. Çoğu devlet burada e, gitti yani. Hemen insanlar daha savaş başlamadan kaçanlar vardı, şeyler var. Onları da tabii ki de şey saygı gösteriyoruz. Savaş çünkü durum kötü bir durum.
Savaş.
Ama dediğimiz gibi abi biz e, Türk vatandaşı olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak her zaman e, yani zorda olan, sıkıntıda olan insanların arkasındaydık. Hiçbir zaman da bırakmayacağız bu durumumuzu.
İnşallah.
Yani e, abi biz de devletimize sizlerle gurur duyuyoruz.
Sizle gurur duyuyoruz gençler. Sağ olun, Allah razı olsun.
Olacak ya, her şey güzel olacak abi. Bizim şeyimiz bu yani.
İnşallah. Ve zafer e, Ukrayna milletinin işgale uğramış bu mazlum milletin olacak değil mi?
Olacak abi, olacak yani. Tabii ki de abi, her zaman, her yerde yani.
İnanıyoruz. Eyvallah, eyvallah. Çok çok teşekkür ederim. Kardeşim merhaba.
Önemli değil abi.
Hoş geldin.
Merhaba, merhaba.
İsim nedir?
Mehmet Naz ben de. Ee, Ukrayna, İzmir, İzmir'de yaşıyorum.
Mehmetciğim, memleket neresi? İzmirlisin.
Ben de Ukrayna, Odessa'da yaşıyorum.
Ee,
Mimarlık son sınıf öğrencisiyim.
evet.
Ee, biz de bu konunun içindeyiz. Yaşadık, her şeyi gördük.
Ee, ilk günden beri olayı yaşadık. Bombaların seslerini duyduk. Ee, Odessa Arkadya şehrinde, e, semtinde yaşıyorum ben de. Ee, ilk gün bayağı büyük bir bombaların yan tarafımızdaki havalimanına düşüp, yan taraftaki boşluklara düşüp duyduğumuz seslerle uyandık. Ve sabahında Kiev ve Odessa'da e, bütün araçların benzinleri bitirip diğer ülkelere kaçıp, diğer e, şehirlere kaçıp sığınmasıyla biz orada bekledik. E, ailelerimiz çok tedirgin oldu. Bekledik, konuştuk, ettik. Hani Türk insan hiçbir zaman kaçmadı. Hep e, mazlumun yanında oldu. Hep savunmacı oldu. E, bu böyle de devam edecek. İnşallah orada yakın arkadaşlarımız da var. beş seneden beri ben orada yaşıyorum.
Onlarla da yine görüşmeye devam edeceksin değil mi
Tabii tabii
Tabii tabii tabii
buradan?
tabii tabii tabii.
tabii tabii tabii.
Kız arkadaşım var mesela. Onlar da orada yaşıyor.
Ukraynalı mı o?
Evet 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 evet.
Evet.
Yani çok mağdur oldular.
Gönlümüz diyorsun Ukrayna ile birlikte bütün
Tabii
Tabii ki tabii ki
dünya gibi.
ki de abi, tabii ki de, tabii ki de.
tabii ki tabii ki. Her zaman her zaman kalbimiz orada.
Her zaman her yerde yani.
Ama şunu söylemek istiyorum. Ukrayna halkı elinden gelmiş olan çabanın hepsini gösteriyor ve Rusya bu kadar silah savar olarak yüksek bir güce sahip olmasına rağmen kendi insanları oturup Molotov kokteylini yaparak e, insanlar oturup orada bir şeyler çabalayarak e, ülkesini savundu ve tanklara saldırdı.
Kesin savunuyor yani. Hiçbir zaman kaçmadılar yani.
Yani bu bizim on beş Temmuz'da yaşamış olduğumuz FETÖ olaylarında yaşamış olduğumuz olayların aynısını ülkelerini savunarak, kendi insanları silahlanarak orada çabayı gösterdi. Yani şunu söylemek istiyorum. İnşallah en yakın zamanda en yakın zamanda Ukrayna halkı bunu e, def edecek ve Zelenski de aynı şekilde devam eder inşallah.
Evet. Son olarak. İnşallah.
Herkes huzura ve barışa devam eder. Bunu temenni ediyoruz.
Aynen, her şey güzel olacak.
Evet. Eyvallah gençler, çok çok teşekkürler.
Kazanacak.
Sağ olun, var olun. Bizi en çok üzen bir de oradaki çocukların bombalar altında öldürülmesiydi.
Evet, tabii tabii tabii.
Evet, evet, berbat bir durum.
Bu e, ekranlara yansıdı. Buna gerçekten çok üzüldük.
Yani
Biz Türk milleti olarak zaten çocuklara karşı çok duyarlıyız biliyorsunuz
Evet. Evet, evet,
evet, evet, evet,
gençler.
evet, evet.
evet.
Ee, inşallah en kısa sürede e, savaş biter ve Ukrayna halkı da bağımsızlığını tekrar ilan eder ve Rus ordusu ve Putin'in o kanlı elleri de Ukrayna'nın üzerinden çekilip gider inşallah.
Evet. Çekecek abi, gidecek.
Buradan bütün bütün dünyaya da e, Odessa'ya e, destek olmasını, yarın yanında olmasını, bu gücü göstermesini istiyoruz.
Bitecek yani. Aynen.
Şu anda e, yüzde ellilik bir ülkenin şu anda kırmızı bölge olması, yani Ukrayna'ya destek olarak kırmızı bölge olmasını, tamamı yüzde yüz inşallah yüzde yüz olarak e, kırmızı olur ve Ukrayna'ya desteklerini gösterirler.
Aynen.
Yalnız olduğunu hissettirmezler inşallah.
İnşallah. Bir de bir şey söyleyeyim delikanlı. Biraz önce bir abiden bahsetti. Selamünaleyküm. Onu da söyle böyle bitirelim.
Evet, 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 evet. Yani beni buraya konsolosluğa, Odessa konsolosluğuna yetiştiren son dakikada ben buraya gelirken e, valizimi almadan elimde e, bilgisayar çantam ve sırt çantamla çıkarak konsolosluğa gittim. Beni yetiştirdi. Hatta ona da dedim abi gel, e, daha kötüye gidebilir, daha kötü olabilir, e, sıkıntıya girebilir. O da orada kaldı. Dün biz e, Romanya sınırındayken konuştuk. O dışarıda eve dönerken yan tarafına bombaların düştüğünü söyledi. Koşarak eve gidip sığındığını ve evde beklediğini söyledi. Hani üzüldük yani, hep aklımız orada hala.
Evet.
Yaşayan arkadaşlarımız,
Arkadaşlarımız hepsi
İnşallah o da en kısa sürede Türkiye'ye getirilir değil mi?
sevdiklerimiz var. İnşallah, inşallah
İnşallah, inşallah.
Gelir.
onlar da tekrar buraya gelir, yanımızda görürüz.
Ee, herkesin iyi olmasını diliyoruz. İnşallah dualarımız
Dua edelim.
E, dua edelim.
onlarla, dualarımız onlarla.
Dualarımız onların yanında olsun.
Orada kalan kardeşlerimiz de merak etmesinler,
Evet.
Evet.
Türk devleti en kısa sürede
Türk devleti hepsini alacak, hepsine
Her zaman aynen.
kendilerini alıp getirecektik.
yardımcı olacak.
İnşallah, inşallah.
Onlara da selam olsun.
Aynen abi.
<clears throat> Bütün Ukrayna halkına sevgiler, selamlar diyoruz. Ve Türk milleti olarak, dünya insanı olarak onların yanındayız diyoruz değil mi gençler?
Evet abi.
Her zaman, her zaman yanlarındayız.
Her zaman her yer.
Çok çok teşekkürler. Sağ
Teşekkürler. Biz
Rica ederiz abi.
olun, var olun.
teşekkür ederiz.
Tekrar ülkemize hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler.
Merhaba.
Sağ olun.
Sağ olun. Arkadaşlar işte yayınımızın sonuna geldik. <coughs> Ukrayna'dan gelen kardeşlerimiz bütün hissiyatını bizlerle paylaştı. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz ve vatanımıza hoş geldin diyoruz. Ee, inşallah diğer e, Ukrayna'da kalan kardeşlerimizi en kısa sürede devletimiz buraya getirecektir diyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.